Gulhabbe ile Her Şey YouTube kanalından kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet arkadaşlar, geldik Güzelbahçe Maltepe Mahallesi'ne. Şimdi Maltepe Mahallesi'nde neler varmış? Görüntü çok güzel. Bakalım neler öğreneceğiz. Evet, Maltepe Mahallesi'nde oturan Maltepe sakinlerinden birisiyle karşılaştık. Hanımefendi, isim neydi?
Gülay Ekin.
Gülay Ekin. Mahallemiz hakkında neler söyleyebiliriz?
Vallahi mahallemiz sakin, çok güzel, çok naif insanlar var burada. Nasıl diyeyim, şeker gibi insanlar var burada. Hepsi kimi doktor, kimi dişçi, kimi efendime söyleyeyim. Hep doktorlar, avukatlar yani bürokratlar oturuyor burada.
Evet. Evet.
Daha doğrusu yani kaymak tabak oturuyor şekerim burada.
Evet.
Burada en eski ev bulunan ev benim.
Burası. Ha, en eski sizin eviniz.
Evet, en eski ev.
Kaç yıllık burası?
Ben şu an 14 senedir buradayım.
Buradasınız. Evet.
Buradayım. Daha önceki senede de Maltepe hanımefendilerinden bir tanesi buradaydı.
Evet. Dolayısıyla eski bir ev.
Rahatsızlıklarından dolayı kendisi evi satmak mecburiyetinde kaldı.
Evet.
Satıldıktan sonra ben tuttum evini canım benim.
Anladım. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ha, çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günler diliyoruz size. Çok sağ olun.
Çok mersi. Çok sağ olun.
Ve sokakları denize bakıyor arkadaşlar. Evet, deniz tam karşıda. Az önce hanımefendinin söylediği gibi müstakil evler gibi böyle site evleri de mevcut arkadaşlar. Denizin hemen yanı. Arada sadece minik bir cadde var. Gidişli dönüşlü bir cadde. Karşısı deniz arkadaşlar. Havası çok güzel. Sahil kesiminde biliyorsunuz ki güneş ve rüzgar aynı anda olduğu için hava muhteşem oluyor. Terlemeden, keyifle, ferah ferah geziyorsunuz. Burası da son derece sakin, son derece de temiz bir yer. Dediğim gibi hangi sokağından bakarsanız direkt denizi görüyorsunuz. Ve yine sokaktan denizi görüyoruz arkadaşlar. Ve siteler demiştik. Evet, Nest Güzelbahçe site evleri arkadaşlar.
Ve mahallemizde bir de huzur evi mevcut arkadaşlar. Özel İdil Yaşlı Bakım Huzur Evi. Şurası. Evet, böyle devam ediyor. Burası komple özel huzur evi arkadaşlar. Evet. Bu taraftan ileriye doğru gidiyor. Peyderpey çok eskiden yapılmış iki katlı, üç katlı evlerle beraber bahçeli dubleks evler ya da bahçeli tek katlı evler. Bununla beraber site evleriyle oldukça kozmopolit bir yapıyı oluşturmuş buradaki binalar. Evet, dediğim gibi burada siteler oldukça çok. Yine bir site evlerine denk geldik. Evet, burada yine farklı <clears throat> evlerle karşılaştık. Evet, daire şeklindeki evler var. Yukarıya doğru çıktıkça müstakil bahçeli evler var. Yani pek çok çeşit ve model evle burada karşılaşabiliyorsunuz. Arkası dağ zaten. Dağa doğru gidiyor. Evet, bir çiftlik evine denk geldik. Ve çiftlik evinde doğanın sesi son derece yüksek. Şu taraftan geldik arkadaşlar. Az ilerisi deniz zaten. Burası bir çiftlik evi. Böyle devam ediyor. Evet. Bağ evlerinin sonuna geldik. Çiftlik evi ya da nedir bilmiyorum. Meyve ağaçları, asmalar. Burası komple ağaçlık. Bunun da devamı dağlık yerler. Askeri alan gibi gözüküyor yalnız.
Ve mevcut süreçte yapılmakta olan yeni inşaatlar mevcut. Evet, bu olacakmış. Görüntü şu. Şuradaki resimdeki gibi olacakmış buradaki evler. Ve evet, deniz karşımızda. Denize karşı gidiyoruz. Çok güzel burası. Burada yaşamak büyük keyif diyebilirim. Keyifle geziyoruz biz. Umuyorum ki sizler de izlerken keyif alacaksınız. Evet, dediğim gibi deniz tam karşıda. Sadece bir cadde var. Hemen yanı deniz. Evet, az önce de demiştim. Burada siteler çok fazla. Yine site evlerinden. Evet, müstakil ev var ama az. Çoğunlukla siteler. Bu da yine yapılmakta olan evler mevcut. Bir düğün gördük arkadaşlar. Kendilerini çekebilir miyiz diye sorduk. Kabul ettiler. Bugün düğünleri var. Mutluluklar diliyoruz size. İzin verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim.
Sağlıklı günler diliyoruz, mutluluklar diliyoruz. Evet, geldik yine bahçelerin, ceviz ağaçlarının bol olduğu yere. Evet, ezan başladı. Aziz Allah. Evet, solumuz tamamıyla ağaçlık. Sağımızda yine site evleri mevcut. Karşımız yine deniz. Denizin görüntüsü insanı ayrı bir ferahlatıyor. Evet, ağaçlıklı yerdeki evler arkadaşlar, az önce demiştim. Bahçeli evler var. Netice itibariyle güzel, sakin bir yer. Denizi seven için tam ideal bir alan diyebilirim.
Evet arkadaşlar, karşısı direkt daha doğru çıkıyor. Sol tarafta yine şu arabaların bittiği noktaya kadar evler var arkadaşlar. Arabaların bittiği noktada itibaren boş arazi peyderpey var ve park alanları mevcut arkadaşlar.
Her sokakta denize gidiyor.
Her sokağın sonu deniz.
Evet.
Ve şimdi denize doğru döndük. Bu kadar da güzel bir yer burası. Bir yanda güneşi, bir yanda denizin serinliği, deniz dibinde. Evet, bu istikamette Konağa, İnciraltı'na gibi gidebiliyorsunuz.